Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar, karanlığı gördüğünüz üzere direkt anladınız. Yine bu akşam paranormal bir olay için buradayım. Ve yine gördüğünüz üzere tek başımayım arkadaşlar. Varacağım yere varmadan dedim yine yol üzerinde durayım. Kısa bir kayıt yapayım. Olayı anlatayım. Niçin buradayım? Nereye gidiyorum? Arkadaşlar, bir grup defineci arkadaş varacağım yerde kazı yaparlarken başlarına ilginç olaylar gelmiş. Artık tılsım mıdır, üç harfler midir bilemiyorum. Ama söylentiye göre taşlanmışlar. Garip garip sesler duymuşlar. Ben de bunun üzerine oraya gideceğim. Şimdi kameramı selfie çubuğuna takıp yine maalesef kimse olmadığı için kendi kendimi çekeceğim arkadaşlar. Varacağım yere vardığım zaman tekrardan kayda gireceğim arkadaşlar. Bakalım paranormal bir olay yaşayacağız mı? Göreceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. İstediğim yere geldim. Kaydıma tekrardan giriş yaptım arkadaşlar. Şu an bir su kenarındayız. <clears throat> Evet arkadaşlar. Suyun sesi yavaş yavaş herhalde gelmeye başlamıştır. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Arkadaşlar şu an geldiğim yerin neresi olduğunu merak ediyorsunuz. Evet, ben şimdi şurada suyun kenarında durup nasıl bir yer olduğunu göstereceğim sizlere. Ama ben bile göremiyorum şu an arkadaşlar. Evet. Şöyle yaparsam su gözükür mü bilmem. Bir dere kenarı arkadaşlar. Ama benim gideceğim yer bu defineci grubunun kazdığı yer muhtemelen şu yapı arkadaşlar. Şurada şimdi size yapıyı göstereceğim. <clears throat> Ve <clears throat> her yer dikenlik arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi. Böyle sağım solum her yerim dikenlik. Gecenin bir vakti bastığım yerlere de dikkat etmek istiyorum. Yılan olabilir. Ne bileyim tilki olabilir, çakal olabilir buralarda. Evet, yavaş yavaş ilerliyorum arkadaşlar.
Evet, yapıyı yavaş yavaş gördünüz arkadaşlar. Defineci arkadaşlar buralarda çalışma yapmışlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere. Evet, aşağılarda arkadaşlar delikler var. Burası da sanırım yine bir eski kullanılmayan bir değirmene benzettim arkadaşlar. Evet. Taşlarını da gördüm şu anda. Evet. Yani arkadaşlar her yer dikenli. Ayağımı bastığım yerler arkadaşlar tuğla, kırık tuğla parçaları var. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Yani buralarda arkadaşlar garip olaylar olmuş. Korkup bırakıp kazma işlerini kaçmış insanlar. Ben de merak ettim. Acaba dedim hani ben de ilginç olaylar yakalayabilir miyim? Biliyorsunuz Ev Kaçkını bu tür olayları sever. Kayda almayı. Tabi böyle bir şey yaşarsak biz de korkarız tabii ki. Ama güzel de bir heyecan olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi fenerimi şöyle bıraktım arkadaşlar. Şurada bir bölme var. Orada ne varmış? Oraya bir bakayım. Şöyle. Herhalde burayı da kazmışlar arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar çok ıssız, çok sessiz. <clears throat> Yani şöyle biraz daha devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Evet. Bir ses geldi ama neydi tam anlayamadım. Taş mı düşürdüm, ne yaptım? Bilemedim arkadaşlar. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle her yer orman derken arkadaşlar ilginç şeyler olmaya başladı sanırım. Sanırım derken kim var orada? Hey!
Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada nasıl sallanıyor otlar görebiliyor musunuz? Domuz olabilir mi acaba? Hey! Şşt! Bunlardan biraz uzaklaşalım. Arkadaşlar taşlanıyorum diyemeyeceğim. Demek istemiyorum yani. Mezarlık videomda da böyle bir şeyler başıma gelmişti. Ama yabani hayvan olabilir mi diye çekiniyorum şimdi. Hani domuz olabilir. Yani bir o tilki, kurt. Alo. <clears throat> Kimse var mı? Arkadaşlar. Oy! Ananı avradını. Ses bir bu taraftan geliyor arkadaşlar. Yapının bir bu tarafından geliyor. Hani anlayamadım yani. Yani iki tarafı da ağaçlık, ormanlık arkadaşlar. Bir şey gördüğüm yok. Ananı arvadını. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Elhamdülillah. Kul enzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezi yuvesvisu fi sudurun nas, minel cinneti ven nas. Çıkış neredeydi onu da kaybettik ya. Hey! Arkadaşlar şurada ağaç nasıl sallanıyor görebiliyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şurada.
Vallahi bacaklarım titremeye başladı. <laughs> Heyecandan mı diyeyim, korkudan mı diyeyim? Şuradan mı gelmiştim ya? Evet, buradan gelmiştim. Arkadaşlar yavaş yavaş bu alanı da terk edeceğim. Bu yapıyı da terk etmek istiyorum artık. Nereden gelmiştim ya? Evet. Bastığım yerleri de göremiyorum. Allah'ım sen yardım et. Alo. Kimse var mı? Arkadaşlar geldiğim yol burasıydı. Sanırım. Geldiğim yerden tekrardan çıkmak istiyorum artık. Hani başımıza bir şey gelmesin. Bazı arkadaşlar diyor Saadettin Teksoy gibi olacaksın diyorlar. Yani umarım yani beni düşündükleri için diyorlar. Sağ olsunlar. Ama heyecanı, aksiyonu seviyoruz biraz. Derken de ananı sikeyim. Alo. Hey. O ne lan? Ulan bu ne? Arkadaşlar. Yani ben gelirken şu şey burada takılı değildi. Yani siz fark ettiniz mi? Resmen burada poşet takılı. Yani ben gelirken buradan geldim. Ama bu poşet takılı değil arkadaşlar burada. Tekrardan göstereyim. Yani buradan geçtim. Bu takılı değildi burada. Yani ben görmedim arkadaşlar. Neyse. Ben artık yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Çok.
Arkamıza baka baka gidiyoruz ya. Var mı böyle bir şey ya? Arkadaşlar arabaya kadar yürüme yolum daha biraz daha var. Oh. Ben burada kaydı durdurmak istiyorum arkadaşlar. Yine başımıza bir şeyler açmadan burayı terk etmek istiyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Benim görmediğim, sizin fark ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ananı avradını satayım. Arkadaşlar bu ve bu tarz videolar gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Ne diyeceğimi karıştırdım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.